Dünyanın en tehlikeli hapishanelerinden birine girdiğinizi düşünün. Çeteler, şiddet, isyanlar. Buralarda bunlardan bolca bulunuyor. Bambaşka kuralları olan bir dünyaya girdiniz. Her gün en azılı suçluların arasında dolaşmak zorundasınız. Karakteriniz ne kadar güçlü olursa olsun korku ve endişe sizi yalnız bırakmayacak. Şiddetin, gaspın ve intiharın sıradanlaştığı bu hapishanelerin bu şekilde tanınmasının bir nedeni var. Burası öfkeli ve hayattan umudunu kesmek üzere olan insanların kaldığı bir yer. Bunlar dünyanın en tehlikeli hapishaneleri ve biz bu hapishanelerden birine girmek üzere olan bir mahkumun neler yaşayacağına bakıyoruz. Mahkumlar yargılama süreçlerinden sonra cezaevinde detaylı bir aramaya alınırlar. Ülkelere ve bölgelere göre farklı arama şekilleri olsa da genellikle mahkumların her yeri aranıyor. Birçok mahkuma göre hayatlarının en rahatsız edici anlarından biri budur. Mahkumun tüm kıyafetleri çıkartılır. Arama işlemi saçlardan başlıyor. Kulak, burun deliği ve ağız içinin aranmasıyla devam ediyor. Bu işlem sırasında gardiyan parmağını mahkumun ağzında gezdirerek dilinin altını kontrol eder. Sonraki işlemde mahkum çıplak olmasına rağmen vücudunun her noktasına dokunarak deri altında bir şeylerin gizlenmediğinden emin olur. Ardından asıl rahatsız edici kısma geçilir. Mahkuma eğilmesi ve makat araması için hazırlanması söylenir. Önce cinsel organlar incelenir. Ardından anüse bakılır. Mahkumlardan çömelerek güçlü şekilde öksürmeleri istenir. Gardiyanlar bu işlemler sırasında nazik davranmazlar. Burada asıl amaç mahkumların güvenliğini sağlamak. Arama işleminin ardından mahkumlar kalacağı hücreye doğru götürülür. Bu sırada diğer mahkumlar tarafından sözlü sataşmalara maruz kalırlar. Çoğu mahkum bu şekilde sataşmaktan keyif alır ve gelenekmiş gibi davranır. Bazen gardiyanlar yeni mahkumlara sorun yaşamamaları için tavsiyelerde bulunsa da çoğu zaman bu tavsiyeleri verecek gardiyanlar denk gelmez. Mahkumlar genellikle her şeyi yaşayarak öğrenir ve burada işler birkaç saniye içerisinde değişebilir. Diğer mahkumlar başkalarına gözdağı verebilmek için yeni mahkuma saldırabiliyor. Herhangi bir nedenle saldırıya uğrarlarsa onları koruyacak kimse yok. Gardiyanlar gelene kadar çoğu zaman saldırı bitmiş olur. Bazı mahkumlar çözümü kendilerini korumaları karşılığında diğer mahkumlara para vermekte arıyor. Parası olmayanlar bir günlük koruma karşılığında yemeklerinin bir kısmını başka mahkumlara verebiliyor.
Ayrıca oda arkadaşlarıyla anlaşabiliyor olmaları da çok önemli. Sizden nefret eden bir suçluyla kilitli bir odada uyumak istemezsiniz. Odalardaki kavgalar çok basit nedenlerle çıkabiliyor. Örneğin oda arkadaşınız çok sık tuvalete çıktığınızı iddia edip size saldırabilir. Üstelik kendisinin saldırmasına da gerek yok. Bunun için başka bir mahkuma para ödeyebilir. Gelişmiş ülkelerdeki bu hapishanelerde yargılama süreci bitmiş ve suçu kesinleşmiş mahkumlar kalıyor. Şimdi sırada az önce anlattığım mahkumlara şanslı diyebileceğiniz bir cezaevi var. Aslında burası tam anlamıyla cezaevi değil. Yargılama süreci bitmemiş veya henüz başlamamış tutukluların kaldığı aşırı kalabalık bir gözaltı merkezi. Filipinler'de bulunan Güney Cotabato Hapishanesi. 600 kişi için tasarlanmış olmasına rağmen 2000'in üzerinde tutuklu yaşamaya çalışıyor ve burayı sadece 20 gardiyan koruyor. Sayıları yetersiz gardiyanlar nedeniyle içerideki düzen ve disiplin farklı bir sistemle işlemekte. Buraya getirilen tutukluların birçoğu aslında masum. Yargı sisteminin yetersiz olması nedeniyle her yıl binlerce insan böyle yerlerde yargılanmayı bekliyor. Fakat içeride katiller ve uyuşturucu tacirleri de var. İster tecavüzcü, ister katil, ister masum olsun herkes bir arada kalıyor. Filipinlerin bunaltıcı sıcağında odalarda ortalama 80 kişi kalmakta ve mahremiyet neredeyse yok. Sessizlikse çok nadir. Kalabalıktan dolayı sinir bozucu şekilde sürekli ses var. Sıcaklığın yanına ses ve ter kokusu da eklenince uyumak çok zor. Cezaevi yönetimi gardiyanların mahkumlara yaklaşmasına izin vermiyor. Bunun nedeni düşük maaş alan gardiyanların rüşvet almasını engellemek. Bu nedenle mahkumlardan oluşan ayrı bir güvenlik sistemi kurulmuş durumda. Saygı ve korkuya dayalı bir sistem. Sistemin başında başkan denilen bir mahkum bulunmakta. Başkanın altında maraşeller ve en altta hücre sorumluları var. Disiplini sağlamak için başkanın adamları sıklıkla şiddete başvurur. Hapishane yönetiminin bu konuda yapabileceği bir şey yok. Cotabato hapishanesinde başkanın kuralları vardır ve sadece bu kurallara uyanlar güvendedir. Gardiyanlar hapishaneyi korur. Başkan ve adamları ise hapishaneyi yönetir. Yeni gelen mahkumlar bu hiyerarşide en altta bulunuyor. Yaptıkları her hareket gözetim altında. Tüm kurallar oda sorumlusu tarafından detaylıca anlatıldı. Yaptıkları her yanlış bir sonraki yemekten mahrum kalmalarına neden olacak.
Hücre sorumluları yeni gelenleri odaların en rutubetli yerlerinde uyumaya gönderir ve oda sorumlusu izin vermeden yeni gelenler odadan dışarı çıkamaz. Parası olmayanlar içme sularını kuyu suyundan karşılar. Kuyu suyundan tüberküloz gibi hastalıklara yakalanma riski çok yüksek. Bulaşıklar, hapishane temizliği, oda temizliği yine özellikle yeni gelen mahkumlara yaptırılır. Aslında buradaki tüm mahkumların amacı bir şekilde hayatta kalmaya devam etmek. Burada yaşayanların çoğu herhangi bir ceza almadı. Sadece mahkemeden gelecek bir kararı bekliyorlar. Bazen yargılanmayı veya bir kararı beklemek yıllarca sürebiliyor. 15 yılı aşkın süreden beri davasının sonuçlanmasını bekleyenler var. Çoğu mahkumun serbest bırakılma umudu kalmamış. Duruşma gününü bekleyen yok. Suçu olmadığı halde ailelerini sefaletle baş başa bırakmak zorunda kalan bu insanların yaşadıkları herkesin dayanabileceği bir durum değil. İntiharlar böyle cezaevlerinde çok sık rastlanan bir durum. Daha önce yüksek güvenlik seviyesine sahip hapishanelerden kaçmayı başarmış üstün zekalı mahkumları anlatmıştım. Açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Bu videonun sonuna geldik. Ben Cem Ozan. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.